Günaydın, hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Mezarlığa gidiyorsunuz herhalde.
Evet, Allah kısmet ederse.
Allah kabul etsin.
İnşallah kısmet kardeşim Allah. Biz de gidelim.
Geldiği zaman yaparız bir şeyler abi. Sen kaç para dedin ona? Ben gö- söyle de şey yapalım.
Hocam yarın sonra kurbanlık alayım. Buradan. Yerler lan.
Evet. Türk Hava Kurumu da bu arada derilerini topluyor.
Evet.
Evet, e, bereketli olsun. Nasıl gidiyor bir deri toplama işleri?
Vallahi kesen e, din kardeşlerimizden derilerini istiyoruz.
Evet.
Uygun olanları veriyor. Araçlarımıza toplayıp toplama merkezine götürüyoruz.
Evet. Sonra ne yapıyoruz bunlar toplama merkezinde? Tuzlama işlemi yapılıyor.
Toplama merkezi, tuzlama işlemi e, cins cins ayrılıyor.
Öyle.
Daha sonra tabakhanelere uygun şekilde gönderiliyor.
Gönderiliyor. Evet. Makbuz veriyorsunuz.
Tabii makbuzlarımız, dört çeşit makbuzumuz var. Koyun.
Makbuz veriyorsunuz mu?
Evet abi.
Tamam ver, verin böyle ver, böyle makbuz al.
Hemen.
Evet.
Bir tavuğa bir bir bak bakalım.
Allah kabul etsin. Buyurun. Türk Hava Türk Hava Kurumumuzun makbuzudur.
Al, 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 kurun amanı.
Buyurun. Bu şekilde vatandaşlarımızdan topluyoruz.
Evet. Çok güzel.
Ben de gireyim, şeyi çıkarayım da gireyim.
Evet, e, hayırlı işler. Şu anda şehir mezarlığının önündeyiz. Şehir mezarlığının önüne Bandırma çiçekçileri güzel böyle çiçek serasını kurmuş. Çiçeklerini e, mezar ziyaretine gelen vatandaşlarımıza dağıtıyor. Hayırlı işler usta.
Allah razı olsun.
Neler var, neler satıyoruz?
Kasımpatı gül, sıklamen Atatürk.
Evet, bunlar genelde e, topraklı çiçekler.
Evet, topraklı.
Bunları vatandaşlarımız alıyor.
Ekiyor.
E, mezarlara hemen olduğu gibi e, ekiyor yani hazır e, yeşil olarak. Normal e, böyle topraksız çiçek satışımız yok mu?
Topraksız çiçek satışı arkadaşlar yapıyor. Bende yok.
Ha, onlar yapıyor. Siz tamamıyla e, gül ve bu kasımpatı olaylarına bakıyorsunuz.
Evet, yarı saksılı topraklı.
Nasıl satışlar?
İyi, iyi Allah bereket versin.
İyi, güzel. Hadi bakalım, hayırlı işler. Evet. Şimdi geliyoruz. Kameramızı getirdik böyle. Gülleri, mini gülleri gördük. Evet, çeşit çeşit. Burada tabii kaliteli çiçekler de var. Evet. Sıra geldi Hacı Salih'e.
Yani Hacı Salih'e bak.
Hayırlı işler, hayırlı işler. Sizin neydi e, dükkanın adı?
Flora çiçek.
Ha, Flora Çiçekçilik'te burada böyle e, hemen hazır buketleri e, mezarın başına koymak için e, hazırlanmış vaziyette.
Hazır
Hayırlı işler. E, nasıl yapıyoruz? Kaça satıyoruz çiçeklerimizi?
on lira demetleri.
on lira demete veriyorsunuz.
Evet.
Yani tek tip mi var? beş lira yok mu?
Tek tek beş lira yok.
Yok, tek tip var. İki tane alırsa yedi buçuk lira.
Gene on lira.
Gene on lira. Hiç ikram yok yani.
Çiçekler çok var.
He, tamam. Hadi bakalım, hayırlı işler. Evet. Geldik Hacı Salih'e. Hacı Salih'de çeşit bin bir çeşit her türlü model var. Hayırlı işler Hacı abi.
Teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar.
Nasıl gidiyor işler? Hayırlı bayramlar.
Bekliyoruz. Güzel oluyor. Alıyoruz ekmek parası.
Evet, siz sanıyorum daha dünden geldiniz. Ee, kaç gün sürecek mezarlık girişinde?
Evet. İkinci günü biter.
İkinci günü biter diyorsunuz. Hareketler güzel, gelen giden, alışveriş güzel.
Evet.
Siz nasıl çiçek satıyorsunuz?
Aynı ne istersen var.
Evet, hem buketimiz var hem saksımız var.
Evet, fiyatlarımız nasıl?
on lira.
on lira. Çok güzel.
Demet çiçekler on lira.
Tamam.
Saksılı çiçekler, saksılı çiçekler. Abi ben de üç tane alırsan on lira.
Evet, sen dumping yaptın bugün.
Evet, indirim var. Üç tane on lira.
Ama kaldırmak lazım.
Gerçekten öyle. Aynen. Aynen.